Ben işletme pazarlama alanında uzmanlığa sahibim. İstanbul Üniversitesi'nden doktoralıyım. 3,5 yıldır üniversitemizde görev yapıyorum ve 7 aydır da rektörlük görevini yürütüyorum. İstanbul Ticaret Üniversitesi 2001 yılında kurulmuş, 22. yılına adım atmakta olan bir üniversite. Tabii arkasında İstanbul Ticaret Odası gibi iş dünyasının en güçlü örgütlerinden biri var. Üniversitemiz İstanbul'un çok güzel bir lokasyonunda sosyal bilimlerle ilgili 4 fakültesi ki bunlar İşletme Fakültesi, İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi, Hukuk Fakültesi ve İletişim Fakültesi Sütlüce'deki kampüsümüzde, Mühendislik Fakültemizle Mimarlık ve Tasarım Fakültelerimizde Küçükyalı'daki kampüsümüzde faaliyetlerine devam ediyor. Gençlere şunu öneriyorum. Son yıllarda özellikle yüksek öğretim sisteminin bazı şartları sağladığınızda çok geniş bir artık yatay geçiş imkanınız var. Bir bölüme yerleştiniz. Baktınız ki çok öyle düşündüğünüz gibi değil veya kendi yeteneklerinizle ilişkilendirdiğinizde böyle bir uyum olmadığını fark ettiniz. Tabii belli koşulları sağlamakla kendi üniversitenizde, başka üniversitelerde yine yatay geçiş imkanlarınız olabiliyor.